Selamlar dostlarım, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Sizlere bugün General Mobile'ın yepyeni telefonu Phoenix beş G'yi getirdim. Phoenix biliyorsunuzdur anka kuşu anlamına geliyor. Özellikle böyle küllerinden doğan bir karakteri temsil ediyor gibi kendisi. Bakalım eskisi gibi sat Discovery al yerine sat Phoenix al mottosunu General Mobile bizlere dedirtebiliyor mu? Lafa girmeden şunu söyleyeyim, herkesin merak ettiğini biliyorum. Maalesef bu telefon olası bir vergi indiriminden yararlanamayabilir. Yani şimdilik öyle gibi gözüküyor ama umarım yararlanır. Biliyorsunuz Türkiye'de üretilmesi veya montajlanması gerektiği konuşuluyor. Eğer karar bu şekilde çıkarsa vergi indirimi mümkün olmayacaktır. Çünkü bu telefon Türkiye'de üretilmiyor veya montajlanmıyor. Arkada da bizimkiler bu konuya bayağı üzgün gibi. Üzgün müsünüz? Bu arada videoya da tam geçiş yapmadan önce General Mobile'a videomuza sponsor oldukları için de teşekkür ederim. Şimdi dünyanın en hızlı kutu açılışlarından birini izleyelim, sonra yine buradayım. Üstündeki jelatini hızlıca açıyorum. Kutu bu şekilde. Burada böyle bir kılıfımız var. Telefonun kendisi geliyor. altmış altı wattlık bir adaptör. Şarj ve veri aktarımı için bir adet kablo. Ve tabii ki sim kart iğnemiz. Madem hızlı bir kutu açılışı izledik, hızlıca da kameralara bakalım. Ana kamerada OmniVision'ın elli megapiksellik bir sensörü bulunuyor. General Mobile'da yazılımsal dokunuşlarla iki yüz megapiksellik bir çıktı alacak duruma getiriyor kameramızı. Yani direkt menüsünden iki yüz megapikseli seçebiliyoruz. Ama bu hani direkt iki yüz megapiksellik sensör değil, elli megapiksel yazılımla iki yüz megapiksele yükseltiliyor. Arka kameramız f bir nokta seksen sekiz diyafram açıklığına sahip ana kameradan bahsediyorum. Bu elli megapiksel olan. dört K otuz F P S veya bin seksen p'de yüz yirmi F P S yani yüz yirmi kareye kadar videolar çekebiliyorsunuz. Yalnız optik bir imaj sabitleme yok içerisinde. Bunu en baştan söyleyeyim. Elektronik olarak sabitliyor. O yüzden video çekerken mümkün olduğu kadar az hareket ettirmeniz lazım. Yani videolar biraz titrek çıkabiliyor. Özellikle yürürken falan bir şey çekerseniz. Yani bu o hissi görmeyi ben şahsen isterdim. sekiz megapiksellik f iki nokta iki diyafram değerine sahip bir ultra geniş açılı lensimiz var. Tabi ana kameramız elli megapiksel, ona yetişemiyor ama yine de iyi fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bunlara ek olarak iki megapiksellik bir makro kameramız, iki megapiksellik de bir derinlik kameramız mevcut. Bununla da derinlik efekti ve efektlerin daha iyi işlenebilmesi için bu bokeh efekti var, arka planı falan bulanıklaştıran, o efektlerin daha güzel yapılmasını sağlıyor bu iki megapiksellik kamera, lens artık ne derseniz. Ön kameramız on altı megapiksel f iki nokta beş diyafram değerine sahip. Ve video tarafında da bin seksen p otuz kareye kadar çıkabiliyor. Onun dışında işte H D R modu, yapay zeka modu gibi zaten böyle hani artık günümüzün standartlaşmış şeyleri bu telefon içinde geçerli, hepsi var içerisinde. Yani aslında burada iki yüz megapikseli yükseltmesi vesaire gibi detaylar yazılımsal olarak da kamerayı ön plana çıkartıyor gibi. Niye bunlar video açılınca böyle sapıtıyorlar ya? Yulaf.
Fotoğraflar ana kamera tarafında baktığımız zaman kendi fiyat seviyesindeki rakipleriyle yakın sonuçlar verdiğini, renkleri çok patlatmadan, abartmadan gösterdiğini söyleyebilirim. Bu tamamen tercih, renkler, zevkler meselesi. Bazı insanlar böyle çok kontrastlı, hani mesela yeşilin yeşil gibi artık durmadığı, çıplak gözle görmenin mümkün olmadığı renkleri görmeyi seviyor. Bazıları da böyle ne görüyorsam aynı şekilde çıksın istiyorlar. Ben birazcık da aradayım aslında. Ama şunu söyleyebilirim, eğer ortamınızda ışık bolsa güzel fotoğraflar çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar ama ışığa ihtiyacınız var kesinlikle. Zaten kameranın esas olayı ışık, ışık yoksa kamera da yok. iki megapiksellik makro kamerası tabii ki de yine normal olarak bu elli megapiksel olan kameramızın gerisinde kalıyor arkadaşlar. Yine makro tarafında da böyle ışığa ihtiyacınız var. Elinizi az titretmeniz lazım. Güzel fotoğraflar yakalamak için zaten makronun ana kurallarından da bir tanesi bu. Video tarafında az önce söyledim. Keşke optik sabitleme olsaymış. Yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Elektronik sabitleme de bir nebze de olsa hareketi böyle titreşimi azaltmaya çalışıyor ama elbette tahmin edersiniz ki optik kadar değil. Genel olarak sosyal medya tarafında kullanacaksanız birçok işinizi görebilecek, birçok işinizi halledebileceğiniz bir kamera dizilimi var Phoenix beş G'nin içinde. Şimdi biraz daha örnek fotoğraflar, videolar bir dönsün. Ondan sonra ben yine buradayım. Bence telefonun en çok dikkat çeken taraflarından birisi tasarımı. Gerek arkadaki kamera yerleştirmesi olsun, işte böyle ilk görüşte kavisli ekranı görüyorsunuz. Onlar bence güzel bir hava katmış telefona. Tabii ki kavisli ekranın getirilerinden bir tanesi de ekran kasa oranının böyle yüksek gibi duruyor olması. Tam değerini bilmiyorum ama böyle hani kavisler böyle sağa sola doğru gittiği için ekran kasa oranı tabii ki de güzel duruyor. Bu şekilde gerçekten premium bir hissiyat yakaladığını söyleyebilirim Phoenix beş G'nin. Kutudan çıkan kılıfı taktım ben arkadaşlar. Video boyunca bunu zaten arada bir göreceksiniz. Tasarım diline de uymuş. İçinden de ayrıca tabii ki de kılıf çıkması isteyeceğimiz şeylerden bir tanesi oluyor. Gidip bir daha ekstra kılıf aramakla, almakla, para harcamakla vesaire uğraşmıyorsun. Hemen sağına soluna bakalım. Sağ tarafta güç tuşumuz ve ses açma kısmı düğmemiz yer alıyor. Sol taraf bomboş arkadaşlar. Herhangi bir şey yok. Üst tarafında bir tane mikrofon, alt tarafta yine bir mono hoparlörümüz, Type-C girişimiz ve yine bir tane mikrofonumuz yer alıyor. Aynı zamanda kılıfın altına gizlenmiş olan bir sim kart yuvamız mevcut. Ekrana gömülü bir parmak izi okuyucumuz var. Bayağı da hızlı çalışıyor. Zaten yine Görsellerde görüyorsunuz. Kullandığım süre boyunca bir sorunla karşılaşmadım. Bunların yanında Phoenix beş G sekiz nokta sekiz milimetrelik bir kalınlığa, iki yüz on gramlık da bir ağırlığa sahip. Çerçeve tarafında plastik materyal kullanılmış. Bu arada tasarım tarafını da belirtmek doğru olur mu emin olamadım ama cihaza baktığım zaman herhangi bir I P sertifikasına rastlamadım. Hani var mı yok mu bilmiyorum. Markaya bunu sorarım. Öğrenebilirsem de hemen alt tarafa yazmış olurum arkadaşlar. Belki daha teste tabi tutulmamış olabilir ya da sonuçlar bekleniyordur vesaire ama yine de her halükarda tabii ki de dikkatli olmak lazım. Tasarımdan hızlıca ekrana atlayalım. Zaten ekranı görmemek mümkün değil arkadaşlar. Devasa bir ekran bizleri bekliyor. altı nokta yetmiş sekiz inçlik Full H D Plus bir ekranımız var. Aynı zamanda bu ekran AMOLED bir ekran. Tabii ki de videonun başından beri söylediğim gibi kavisli bir ekran. Böyle yanlara doğru o sonsuz ekran hissiyatını tattırmak istemişler. yüz yirmi hertz'e kadar yenileme hızı çıkabiliyor arkadaşlar. Ekran tazeleme hızı çıkabiliyor. Tabi modları var, isterseniz dinamik modda vesaire de kullanabiliyorsunuz ki yüz yirmi hertz yenileme hızı bu fiyat bandında bir telefon için bence oldukça iyi olması gereken bir şey, yine bu telefonda da mevcut. Ekran parlaklığı beş yüz nit, güneşe vesaire çıktığınız zaman da maksimum ekran parlaklığı dokuz yüz elli nite kadar çıkıyor. Güzel bir değer, dışarıda vesaire kullanımlarda bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Belki tipik ekran parlaklığı beş yüz nitin bir tık üstünde olabilirmiş ama yine de çok büyük bir problem yok. Bu arada on bitlik bir panel kullanılmış. Renk skalası da oldukça geniş. Renklerin canlılığı böyle direkt dikkat çekiyor. Hani kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama buradan baktığım zaman gayet iyi görüyorum arkadaşlar. Özellikle dizi, film tüketmek, bir içerik tüketmek bu tarz bir telefonla ki ekran da bu kadar büyük olduğu zaman bayağı keyifli oluyor. Ekran koruma tarafında da Schott Xensation Alpha isimli bir firmayla çalışılmış. Tıpkı Gorilla Glass gibi düşünün. Bu markada böyle çizilmelere, darbelere karşı koruma iddiası bulunan bir marka. Hatta Gorilla Glass'tan daha iyi olduklarını iddia ediyorlar. Onu da tabii ki de zaman geçtikçe hep birlikte göreceğiz. Ama Schott firması kendi YouTube sayfalarında falan güzel testler yapmış. Eğer bu işlere merakınız varsa bir gidip bakabilirsiniz. Şimdi gelin biraz da telefonun performansından bahsedelim. Phoenix beş G'de MediaTek Dimensity yedi bin elliyi görüyoruz arkadaşlar. Tabi isminden de anlaşılabileceği gibi bu telefonun beş G desteği de mevcut. Aslında yedi bin elli için ne diyebiliriz? Dimensity bin seksenin böyle biraz ucundan cilalanıp tekrar satışa sunulmuş versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Çekirdek hızlarında falan bir fark yok. Grafik tarafında da Mali G altmış sekiz M C dört ile karşılaşıyoruz. Zaten bu ikilinin bütçe dostu telefonlarda güzel bir performans verdiğini görüyorduk. Yine aynı sonuçla karşılaşıyoruz. Oyunlarda vesaire öyle çok böyle kasmalarla, donmalarla sizi karşılaştıracak bir kombin değil bu. Tekrardan da hatırlatmış olayım, bir amiral gemisi performansı beklemek zaten hem fiyatını hem donanımını düşündüğümüz zaman hata olur arkadaşlar. Telefonun içinde ekstra büyük bir sıvı soğutma bloğu var. Bu da işte oyun oynarken ya da telefonu yoracak işlemler sırasında telefonun daha serin çalışmasını sağlıyor. Phoenix beş G iki yüz elli altı gigabaytlık bir depolama ve fiziksel olarak sekiz gigabaytlık bir RAM ile geliyor. Neden fiziksel dedim? Sanal RAM de ekleyebiliyoruz buna.
sekiz gigabayt sanal RAM de ekliyorsunuz, on altıya çıkıyor arkadaşlar. Tabii ki de bunu fiziksel bir RAM gibi düşünmeyin. Ama hani hiç sanal RAM ekleyemiyor bile olsak sekiz gigabayt RAM gayet yeterli. Bataryamız dört bin yedi yüz miliamper, oldukça rahat götüren, bir günü rahat çıkartabilen bir batarya kendisi. Bir güzel yanı kutudan çıkarmış olduğum, gördüğünüz size zaten bir adaptör var. altmış altı wattlık bir şarj hızı sunuyor kendisine ki bu koşullar altında on beş dakika gibi bir sürede yüzde elliye yakın bir şarj alıyorsunuz. Yani diyelim ki şarjın bitecek, evden çıkmadan tak on beş dakika yüzde elli şarj seni bayağı rahat o gününü kurtarır. Kutudan Android on üç ile birlikte geliyor ve böyle ekstra gereksiz reklam dolu uygulamalarla birlikte gelmiyor. Benim en beğendiğim taraflarından bir tanesi o. Ben zaten istersem onu yüklerim kardeşim. Bu telefona para vermişim. Neyse. General Mobile'ın söylediğine göre bu telefon Android on dört güncellemesini kesin olarak alacak ve iki yıl boyunca da güvenlik güncellemelerinin hepsini alacak. Güvenlik güncellemelerini böyle sürekli aslında atlıyoruz ama ayrıca değinilmesi gereken konulardan bir tanesi olabilir. Telefonunuzda eğer bir güvenlik güncellemesi varsa atlamadan kesinlikle yapın arkadaşlar. Şimdi biraz bir oyun oynayacağım. Bakalım ne kadar şarjımız gidecek. Hep beraber görmüş olacağız. Oyun testinde on beş dakika boyunca P U B G Mobile ve hemen arkasından da on beş dakika Asphalt dokuz oynadım. Elle ölçümleyebildiğim kadarıyla bu otuz dakikalık oyun seansının sonunda ısınmayla karşılaşmadım. Tabii ki de çok az bir ısınma var ama rahatsız edici bir ısınma kesinlikle değil. Şarjımız da yüzde kırk ikiden yarım saatin sonunda yüzde otuz dörde geriledi. Yani toplamda sadece yüzde sekizlik bir kayıp aldım. Bence gayet iyi bir rakam diyebilirim. Artık son sözlere doğru şöyle hep beraber bir yelken açalım bakalım. Öncelikle tabii ki de telefonun fiyatına bir değinmemiz gerekiyor. Videoyu çektiğim tarih itibariyle on altı bin dört yüz doksan dokuz on altı bin beş yüz T L'lik bir fiyat etiketi mevcut. Özellikle biliyorsunuz bu aralıkta, yani bu fiyat aralığında rekabet oldukça yüksek arkadaşlar. Tabii ki de General Mobile firması da bu rekabetin içine yaptığı yeniliklerle birlikte giriyor. Burada da aslında konu birazcık tüketicinin, yani bu videoyu izleyen, mesela almak istiyorsunuz, merak ediyorsunuz, sizin tercihlerinize kalıyor arkadaşlar. Kamerayı önceliklendirmek istiyorsanız bir telefon alırken en önemli şey kameraysa tercihleriniz bellidir. Ne bileyim, ekran sizin için çok önemlidir, kamera umurunuzda değildir, yine farklı seçenekleriniz mevcut. Ya da sallıyorum bazı modeller işte ikisini birden çok iyi yapmıştır ama başka bir sorunu vardır gibi gibi aslında bir sürü değişken var. Bana sorarsanız da Phoenix beş G tarafında hepsinden böyle biraz biraz güzel bir şekilde ortada toplanmış gibi duruyor. Ülkemizdeki ekonomik koşulları düşündüğümüz zaman da orta orta üst segmentte oynayan bir telefon olduğunu düşünebiliriz. Bütçeniz bu aralıktaysa ki zaten bu fiyat aralığının altında böyle derli toplu çok fazla telefon kalmadı diyebiliriz. Değerlendirme listenize alabileceğiniz bir telefon olmuş Phoenix beş G. Bu videoyu ne zaman izliyorsunuz tabii ki de onu da bilemem arkadaşlar ama böyle bir indirim falan yakalayabilirseniz orada da bir kıstırabilirsiniz. Sanıyorum söyleyeceğim birçok şeyi de söylemiş oldum. Telefon bir müddet daha bende kalacak. Yine abi şunu mutlaka test et, ben şu oyunu çok oynuyorum, bir bakar mısın ona vesaire gibi sorularınız olursa da mutlaka yorumlara yazın. Elimden geldiğince denemeye, sizleri bilgilendirmeye çalışayım. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.